Türk tiyatrosunun önemli oyuncularından Zafer Algöz'den kahreden haber geldi. Son olarak Her Şey Aşk İçin filminde rol alan Zafer Algöz aldığı acı haberle sarsıldı. Usta oyuncunun annesi Güner Algöz yaşamını yitirdi. Sosyal medya hesabından acı haberi duyuran altmış iki yaşındaki oyuncu Zafer Algöz cenaze bilgilerini sosyal medya hesabından paylaştı. Zafer Algöz paylaşımında şu ifadeleri kullandı. Ailemizin ulu çınarı, sevgili annemiz Güner Algöz'ü kaybettik. Acımız büyük, tüm sevenlerinin başı sağ olsun. Cenazesi dokuz Mart Cumartesi günü Burhaniye Koca Camii'nden ikindi namazına mütakiben Geriş Kabristanı'na defnedilecektir ifadelerini kullandı.